Ben Dünya Kravat Bağlama Şampiyonu Sebahattin Kara. Tabii ki Malkara'ya belediyemizi ziyarette bulundum. Başkanlarıma sağ olsunlar, başkanlarımızla beraber burada bir ufaktan bir jestimiz, gösterimiz olacak.
Size sağlık.
Tabii ki Malkara'yı da geldim, gezdim, gördüm. Çok güzel ve insanları da cana yakın, sempatik insanlar. Şimdi başkanlarımıza gösteriyorum bağlamayı. Buyurun. Başkanım bakın.
Evet.
Bakabilirsiniz.
Eline sağlık maşallah.
Bakın. Bunun bir de özelliği de var.
Çok şirin.
Boğazınızdayken kavga anında veya arabanın kapısına kaptırdınız veya kavga anında çektiler veya herhangi bir şeyde çekildi. Arabanın mesela eğiliyorsunuz motoruna bakarken kayışına kaptırdınız. O anda çektiği zaman buradan veya buradan. Nereden çekerseniz çekin, çekenin elinde kalır. Böyle çektiği zaman çözülür. Boğulma riski yok.
Çözülür evet.
Bakın bir de başkanımızın boğazında yapalım bakalım nasıl olacak. Şimdi bir de başkanımızın boğazında deneyelim. Sayın başkanım buyurun şöyle şey yapayım.
Başkanım maşallah.
Başkanım bulmayalım.
Bu sende de bayağı boyun varmış ha.
Pehlivan pehlivan maşallah.
Ya
<laughs> Pehlivan ensesi gibi ense var. Şimdi başkanımız tabi boynunda şimdi bunu bir kavga anında çektiler. Mesela mecliste kavga ediyorlar, milletvekilleri, bakanlar kavga ediyorlar.
kıpraşma, kıpraşma.
Bunları şey yapıyor. Çektikleri zaman boğulma riski yok. Kesinlikle o özelliği de var. Bakın çekiyorum.
Bak çekti, ne oldu?
Çektim. Şu en üstteki kravatı başkanım.
Evet.
Şu en üstteki kravatı. Bakar mısınız başkanım?
Evet. Bakıyor musun?
Şu en üstteki kravatı çektiğiniz zaman bu kravat bağlı olur mu?
Olur mu hiç olmaz be. Çek bakalım başkanla. Başkan çek.
Bir çek bakalım.
Nereden çekelim? Buradan mı?
Şuradan evet. Bir çekin bakalım.
Çek bakalım.
Oldu mu? Bağlandı mı?
Bağlandı.
Yok.
Bağlanmadı. Bir daha yapalım. İyi bakın.
Bakalım.
Şimdi yine aynı şekilde nereden isterseniz çekin. Başkanım bu sefer de siz çekin.
Tamam.
Hangisini
Dur bakalım dur.
Şuradan çekelim.
isterseniz çekin. Tamam. Oldu mu, bağlandı mı?
Olmadı.
Olmadı değil mi? Bir de ben çekeyim bakalım bağlanacak mı?
Evet. Tamam bir gör bakalım.
Çekelim bakalım.
Bakın çekiyorum. Çektim. Buyurun. Buyurun.
Evet çok güzel.
Bunun bir de özelliği de var. Aynı şekilde bunu da çektiğin zaman bu da çözülür. Boğulma riski yok.
O en önemli o zaten.
Tabii önemli olan da bu. Dünya şampiyonu olarak <clears throat> burada geldim Malkara'da da tabii ki beni tanımasını, Malkara halkının beni tanımasını istedim. Ve iç içe olduğum için de gurur duyuyorum. Malkara halkına da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.